Merhaba, ben Feray Polat, ziraat mühendisiyim. İyi Pamuk Uygulamaları Derneği'nde raporlama ve denetim uzmanı olarak çalışıyorum. İyi Pamuk Standart Sistemi'nde küçük ve orta ölçekli üretici birimler altında gruplandırılan çiftçiler grup sertifikasyonu şeklinde lisanslandırılır. İyi Pamuk Standart Sistemi'nde çiftçileri üretim alanı büyüklükleri ve işçi istihdam durumlarına göre farklı kategorilere ayırıyoruz. Üretim alanı büyüklüğü 200 dekara kadar olan çiftçileri ve aynı zamanda bir yıl boyunca sürekli işçi çalıştırma ihtiyacı olmayan çiftçileri küçük ölçekli olarak gruplandırıyoruz. Eğer üretim alanı büyüklüğü 200 dekardan ve 2000 dekardan küçükse ve aynı zamanda bir yıl boyunca sürekli işçi çalıştırma ihtiyacı duyuyorsa bu çiftçileri de orta ölçekli çiftçi olarak gruplandırıyoruz. Daha sonra çiftçileri hem bu kategorilere hem de üretim yörelerine göre gruplandırıyoruz ve bu gruplara üretici birim adını veriyoruz. Bu gruplandırmayı yapmanın amacı ise aynı yörede bulunan çiftçilerin ziraat mühendislerince kolay takip edilebilmesi, sorunlarına ortak bir çözüm getirilebilmesi, eğitim ve denetim faaliyetlerinde kolaylık sağlamasıdır. Küçük ve orta ölçekli çiftçiler için İyi Pamuk Standart Sistemi ücretsizdir. Tüm maliyetler İyi Pamuk Uygulamaları Derneği ve uygulama ortakları tarafından karşılanır. Eğer bir çiftçinin pamuk üretim alanı tek ÇKS'de 2000 dekardan fazlaysa bu çiftçiler de büyük çiftçi olarak adlandırılır. Büyük çiftçilerin lisanslandırması bireysel olarak yapılır ve tüm denetim maliyetleri kendileri tarafından karşılanır. Büyük çiftçiler herhangi bir üretici birime dahil olmazlar ve üretici birim altında lisanslandırılmazlar. İyi Pamuk standardının diğer sürdürülebilir tarım standartları ile eş zamanlı olarak yürütülmesinde herhangi bir sakınca yoktur. Eğer çiftçiler başka bir standarda daha dahil olmak isterlerse gereklilikleri sağlayabildikleri sürece İyi Pamuk projesinden çıkmalarına gerek yoktur. Uygulama ortakları lisans almak isteyen küçük ve orta ölçekli çiftçileri uygun üretici birimler altında gruplandırarak İyi Pamuk Uygulamaları Derneği'ne bildirir. İlk kez lisans almak için başvuran üretici birimlerin İyi Pamuk standardı gerekliliklerine tam olarak uyum sağlayabilmesi için bir yıl hazırlık sürecinde kalması gerekir. Yani başvuruda bulundukları ilk yıl lisans alamazlar. Üretici birimlerin lisans alabilmesi için mutlaka bir denetim geçirmesi ve bu denetim sonucunda İyi Pamuk standardının gerekliliklerine uyduklarını göstermeleri gerekir. Bu denetimler İyi Pamuk Uygulamaları Derneği veya BCI'nin onayladığı bağımsız denetçiler tarafından gerçekleştirilir. Hangi üretici birimin hangi kurum tarafından denetleneceği ise BCI tarafından belirlenir. Tüm denetimler BCI'nin belirlemiş olduğu denetim kurallarına ve prosedürlerine uygun olarak bu konuda yetkili ve deneyimli denetçiler tarafından gerçekleştirilir. Bireysel beyanlar ve objektif delillere dayanarak hazırlanan denetim raporları değerlendirilmesi için BCI'nin güvenilirlik ekibine iletilir. Lisanslama kararı bu raporların değerlendirilmesinden sonra BCI'nin güvence yöneticisi tarafından verilir.
Lisans hak edildiği takdirde geçerlilik süresi 3 yıldır. Ancak üretici birimdeki veya yöredeki risklere bağlı olarak ara denetimler de gerçekleştirilebilir. Bu ara dönemde yapılan denetimlerin sonuçlarına veya iyi pamuk standardında belirtilmiş raporlamaların yerine getirilip getirilmeme durumlarına göre mevcut lisans kararında revizyona gidilebilir. Bu denetimler sonucunda lisans alamayan veya mevcut lisansı iptal olan üretici birimler bir sezon sonra yeniden lisans almak için başvurabilirler. Tüm bu denetimlerde küçük ölçekli üretici birimlerde en az 15 çiftçi, orta ölçekli üretici birimlerde ise en az 3 çiftçi ziyaret edilir. Eğer denetçi bu ziyaretlerin yeterli olmadığını düşünüyorsa daha fazla çiftçiyi ziyaret etme hakkına sahiptir. Lisans kararı üretici birim altındaki tüm çiftçiler için aynıdır. Yani lisans üretici birim altındaki çiftçilere tek tek değil, grup olarak üretici birimin geneline verilmektedir. Denetimlerde bir uygunsuzluk tespit edildiğinde bu uygunsuzluğun çiftçilerin ne kadarında ne sıklıkla görüldüğüne ve üretici birimin etkili bir iç yönetim sistemi yürütüp yürütmediğine bakılır. Eğer çiftçilerin çoğunda görülen, sürekli tekrar eden ve iç yönetim sisteminin düzgün işletilmediği bir durum söz konusu ise bu durumda uygunsuzluk sistemik olarak adlandırılır ve sonucunda lisans alınamaz. Eğer üretici birimin iç yönetim sistemi düzgün bir şekilde işliyor, gerekli tüm önlemler alınıyor ancak yine de üretici birimin elinde olmayan nedenlerle bir uygunsuzluk ortaya çıkıyorsa bunlar rastlantısal olarak adlandırılır. Bu durumda ise rastlantısal uygunsuzlukların 6 ay içerisinde kapatılması şartıyla lisans verilir.